Yargıda Pars'ın herkesi dehşete düşürecek ölüm senaryosu önümüzdeki bölümlere damgasını vuracak. Bu konuda yaşanan önemli gelişmeler herkesi ekranları kilitleyecek. Senarist ve Pars karakterini canlandıran Mehmet Yılmaz Ak arasında neler yaşandı? Öte yandan Özge konusuyla ilgili yaşanacak sürpriz olaylar ve etkileri dizinin gidişatına yön verecek. Ömer ve Ceylin'in karşılıklı planları ise çok büyük olayların başlangıcı olacak. Geçtiğimiz bölümde verilen dikkat çekici ipuçları nelerdi? Tüm bunları ve daha fazlasını birazdan sizlerle paylaşacağız. Son olarak videomuzun sonunda dizinin finaliyle ilgili çarpıcı Ceylin Ilgaz teorimizden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesinden bahsedelim. Diziden kendi isteğiyle ayrılan Pars karakteri için senarist tarafından dehşete düşüren bir ölüm senaryosu yazıldı. Bölüm sonunda gördüğümüz kesik el ne yazık ki Pars savcıya ait. Pars'ın ölümünün etkileri birkaç hafta sürecek ve diziye damgasını vuracak. Herkesi derinden sarsacak. Peki Pars için neden böyle bir senaryo yazıldı? İşin perde arkasında neler var? Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta hem yapım tarafından hem de Mehmet Yılmaz Ak tarafından ayrılık açıklaması yapılmıştı. Fakat dizinin senaristi Sema Ergenekon bu duruma tepkiliydi. Özellikle geçtiğimiz bölümde Pars karakterine birkaç gönderme bile yapmıştı. Bu durum sosyal medyaya kadar taşındı. Bunun üzerine Mehmet Yılmaz Ak sosyal medya hesabından böyle bir paylaşım yaptı. Bir psikoloğun sözünü paylaşması senariste tepki olarak algılandı. Öte yandan Pars'ın diziden kendi isteğiyle ayrılması sonucunda senarist Sema Ergenekon'un Pars Savcı üzerine kurduğu senaryo çöpe gitmiş oldu. Sonuç olarak ise Pars'ın kurban gittiği bir cinayet senaryosu yazdı ve bu dehşet verici senaryonun etkileri birkaç hafta sürecek. Böylece Pars'ın yeniden diziye dönme ihtimali yok oldu. Ilgaz, Ceylin, Eren ve Derya'nın yaşayacağı büyük şok herkesi ekranları kilitleyecek. Şimdi gelelim bir diğer kritik senaryoya. Özge Rıdvan'ın katilini öldürdü ve yine her zamanki gibi işin içine Ceylin de dahil oldu. Üstelik Ceylin Osman'ı da peşine taktı. Bu da yetmezmiş gibi akla mantığa sığmayacak bir şekilde cesedi boş mezara gömdüler. Ki sonuç olarak beklenildiği gibi durumun ortaya çıkması çok uzun sürmedi. Hatta Ilgaz'la Eren Özge'nin bunu yaptığını netleştirdi. Özge ise büyük tehlikeden, yani çetenin adamlarından son anda kaçarak kurtuldu. Çeteden kaçtı ama Ilgaz'dan kaçamayacak. Kısacası Ilgaz, Özge için soruşturmayı başlatacak. Tabi her zamanki gibi Ceylin'in de işin içinde olduğu ilk başta ortaya çıkmasa da ilerleyen zamanlarda mutlaka ortaya çıkacaktır. Bir yandan da Derya Savcı'ya ait olan silahın nereye atıldığı ve olayın detayları sorgulanacak. Rıdvan'ın ölümü sonrasında Özge'nin Kesi'yi öldürmesi, Ceylin ve Osman'ın işin içine dahil olması, Ilgazların çeteyi çökertmesi. İşte tüm bunların sonucunda işin ucu yine Kaya ve Erguvan ailelerine kadar uzanacak. Balkan mafyası işin peşini bırakmayacak. Hatta bu konuda geçtiğimiz bölümde Metin Amir'den ince bir spoiler geldi. Kesik'in babasıyla konuşan Metin Amir, bir daha ailesine zarar gelmesi durumunda canı pahasına da olsa onu öldüreceğini söyledi. İki bölüm öncesinde de Merdan Dede Ilgaz'a bu iş sen çomak soktuğun sürece büyüyecek demişti. Ve durumlar aynen bu şekilde olacak. Şimdi gelelim Ömer ve Ceylin'in karşılıklı bomba planlarına, sonrasında ise dizinin finaliyle ilgili Ceylin Ilgaz teorimizden bahsedeceğiz.
Önceki videolarımızda tahmin ettiğimiz gibi Eyüp Ömer'in adamı çıktı. Üstelik bir de Serdar'ın kardeşi çıktı. Eyüp bir yandan intikam peşine düşerken bir yandan da Ömer'in adamı olarak içeri sızdı ve hatta Çınar'ı kullanarak tamamen yerleşti. Ömer bir bakıma Ceylin'in taktiğini uyguladı. Ceylin Ayten'i bilerek Yekta'nın yanına sokmuştu ve içeriden bilgi sızdırmasını istemişti. Şimdi ise Ömer aynı taktiği Eyüp vasıtasıyla uyguluyor. Bir yandan da Ceylin'in güvenini kazanmaya çalışıyor. Hatta bu konuda Ömer'in bomba bir planı daha olacak. Ilgaz'ın da dediği gibi Ömer, Ceylin için çok tehlikeli bir haline dönüşecek. Ceylin ise kendine göre bir plan yaparak Ömer'in tuzağına düşmemeye çalışacak ve tam aksine Yekta konusunda Ömer'i kullanmaya çalışacak. Kısacası bu ikilinin karşılıklı planları dizinin ilerleyen bölümlerinde çok konuşulacak. Şimdi gelelim bomba final teorimize. Yeni bir karar alınmazsa bu sezon Yargı dizisi için son sezon olacak ve çarpıcı bir final bizi bekleyecek. Bu konudaki teorimiz ise şu şekilde. Önceki bölümlerde birkaç kez Ceylin'in delireceğiyle ilgili, Ilgaz'ın öleceğiyle ilgili sinyaller verilmişti. Son olarak geçtiğimiz son bölümde Ilgaz Ceylin'e bana bir şey olursa ne yaparsın diye bir soru sordu. Ceylin de bu soruya sana bir şey olursa delirirdim cevabını verdi. Bu da akılları altı ay sonra yaşanacak bomba senaryoyu getirdi. Yoksa finalde Ilgaz gerçekten ölecek ve bunun sonucunda da Ceylin tam anlamıyla delirecek mi? Bakalım böylesine acı bir son yaşanacak mı? Sizler de bu konudaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.